Herkese merhaba değerli dostlar. Türk Hava Yolları ve Pegasus'la ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Bugün Varlık Fonu'ndan gelen açıklamalar vardı. Ondan önce isterseniz 7 Kasım'da yaptığımız bilanço, 3. çeyrek bilançosundan kalan ayrıntılar var burada. Onu izlemediyseniz bu videonun sonuna ekleyeceğim. Onu mutlaka izleyin. O zaman yaptığımız 3. çeyrek bilançosu analizinde yüksek miktardaki borçluluk oranı ve yabancının yüksek oranda çıkışından şikayetçiydik. Ama yine de PDDD oranının çok düşük olması, yani 3'te 1'inin de altına inmiş olması hisse için orta uzun vadede satın alabilir bir beklenti olduğundan bahsetmiştik. Ama kışın birazcık zor geçeceğinden bahsetmiştik Türk Hava Yolları için. Ama devamında tabii o gün yaklaşık 9.70 civarlarındaydı hisse. Sonrasında şu anki mevcut pozisyonuna kadar geldi ama yabancının sınırlı alışı vardı. Yükselişi desteklemiyordu. Aynı şekilde geçtiğimiz hafta Citibank'ın aldığı payların hepsini sattığını gördük. Deutsche Bank şu an 20 milyon civarında hala artıda, yani aldıklarını tutmakta. Onu biraz sonra takas analizlerinde de göstereceğim size. Bugün bu videoyu çekmemin asıl sebebi tabii Varlık Fonu'nun gelen açıklamalar içerisinde hatırlarsanız birkaç hafta önce Reuters'ta bir haber çıkmıştı. Türk Hava Yolları için kredi, para ve fon arayışında olduğunu söylemişti Varlık Fonu'nun. Ama Varlık Fonu böyle bir arayış içinde olmadıklarını beyan etmişlerdi. Ama bugün yapılan açıklamaya bakılırsa şirketin Türk Hava Yolları'nın ve Turkcell'in arkasında olduklarını ve destekçi olmaya devam edeceklerini veren bir mesaj içerikli bir açıklama vardı. Aynı şekilde şirketin sermaye arttırması ile ilgili bir şey söyleyemeyeceğinden bahsetti. Yani piyasa bunu aslında şirketin kasasında var olan 16,5 milyar TL'lik nakitin belli bir miktarının sermaye arttırma olarak kullanılması konusunda bir kapı araladı. Yani sanki bu yüzden hissede yüksek bir volatil hacim sergilendi bugün. Ve şöyle yıl geneline baktığımız zaman son bilançoda yaptığımız analizde <clears throat> affedersiniz %66 dolayında kargo payını arttırdığını söylemiştik. Bu oran gerçekten yüksek bir oran. Şirketin uçuştan kaynaklanan zararını belli bir oranda azalttı ve şu anda da şirket kurma haberleri gelmişti geçtiğimiz haftada. Şirket hissesiyle ilgili önümüzdeki süreçte son bilançoda muhtemelen 5,5-6 milyar civarında ya da 6,5 milyar civarında bir zarar oluşacak ama kasada hala 10 milyarlık bir nakit olacak. Şirketin 1,4 milyar TL seviyesinde sermayesi olduğunu düşünürsek şirketin yaklaşık 7 katına kadar sermaye, yani %700 dolayında sermaye arttırma potansiyeli olduğunu görüyoruz. Tabii biraz sonra Pegasus'ta bunun çok daha bir yüksek oranda olduğunu göreceksiniz. Onu da anlatacağım size. O da sermaye arttırmak zorunda kalacak önümüzdeki sene diye tahmin ediyorum açıkçası.
İsterseniz şöyle kısaca teknik analizinden bahsedelim. Aşı çalışmalarının neticelenmesi ve Türk Hava Yolları, Türkiye'de biliyorsunuz çok yüksek vaka oranı var. Türk Hava Yolları'nın yeniden kâra geçme süresi bence 2 yıldan aşağı değil. Bu yüzden şirket hissesinde çok aceleci davranmamak gerektiğiyle ilgili uyarıda bulunmuştum. Bu hissede yine önümüze bakarsak eğer şirket hissesinin şu anki bu mevcut bir ay önce çizdiğim çizgilerin kanalın içinde, üçgenin içinde hareket ettiğini görüyoruz. Yani asıl bölgemiz bizim 12.76 dediğimiz, yani şu bölge. 12.80 diyelim hatta, düz hesap olsun. 12.80 bölgesi yukarı doğru kırıldığında ve 15 bölgesine kadar yükseliş gerçekleşmeden bu hissede artık her şey rayına oturdu demek birazcık zor. Ama sermaye arttırma haberi gelirse muhtemelen ciddi oranda bir yükseliş potansiyeli oluşabilir hissede, bilginiz olsun. Sermaye arttırımı biliyorsunuz şirket için önemli. Bunun gerçekleşme ihtimalini konusunda açık kapı bırakıldı ama bununla ilgili ne zaman olur bunu bilemeyiz. Yani fon girişinin sertleşmesi bize zaten bunun olma ihtimalinin arttığını gösterecektir. Ben bilakis size şimdi Pegasus'u göstereceğim. Ondan sonra da bundaki işlemlerden bahsedeceğiz. Pegasus'ta epeydir hiç analizini yaptığımız bir senet değildi. Benim açıkçası fiyatının yüksek bulduğum bir hisseydi. Ama bunun sebebi tabii hissenin yüksek fiyatta olmasının sebebi şirketin sermayesinin 100 milyon TL gibi çok komik bir rakamda olması. Bu böylesine büyük bir şirketin. Önümüzdeki süreçte şu anki grafik analizine bakarsak 63 bölgesinin ikili tepe, hatta üçlü bir tepe yaptığını görüyoruz. Yani bu bölge aşıldığı zaman şirket hissesinde 72-60 bölgesine kadar, yani bir önceki üçlü tepe yapabileceği bölgeye kadar tırmanışını sürmesini bekleriz. Şirketin şu anki mevcut kasasındaki bakiye üzerinden hesaplarsak yaklaşık 22 kat, yani %2200 seviyesinde bir sermaye arttırma potansiyeli var. Şirket mutlaka sermaye arttırmak durumunda kalabilir bu sene. Çünkü bu sene gerçekten kenarda duran paranın sermayeye girmesine çok ihtiyaçları var şirketlerin. Şöyle bunu da nereden çıkarttın diye sorarsanız, şöyle genel itibariyle bakarsak Pegasus'ta Citibank'ın 5 milyon lot aldığını görüyoruz. Yani şu an elinde 8 milyon lot bulundurmakta. Yani elindeki lot miktarının iki katından fazla arttırmış durumda Citi. Deutsche Bank da aynı şekilde elinde 1.3 milyon, elindeki lot miktarını %30'a yakın arttırmış. Emeklilik fonunda gördüğünüz gibi burada elindeki lot miktarını iki katına yaklaşık çıkarttığını görüyoruz. Yani şöyle bakarsanız Pegasus'ta gerçekleşen işlemler Türk Hava Yolları'ndan farklı. Yani Türk Hava Yolları'ndan önce Pegasus'un sermaye arttırması ihtimalinin oluştuğunu görüyoruz. Bunlar boşuna buraya çullanmıyorlar, bilginiz olsun. Şöyle bunun bir aylık takas olduğunu da belirtmek isterim. Şöyle tekrar Türk Hava Yolları'na geçersek, işte burada Citibank'ın 20 milyonluk alışı vardı. Yani 140 milyon lota çıkartmış lotunu ama bu hafta, şu geçtiğimiz son hafta içinde bunu satmıştı. Ama bugünkü bu sermaye haberinden sonra muhtemelen tekrar alışa geçecekler, bilginiz olsun.
Yani kısaca size söyleyeceklerim bu iki hisse içinde bu kadar. Bu videonun sonunda dediğim gibi Türk Hava Yolları ile ilgili son bilanço analizini mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Vakit yaratmaya çalışın kendinize, en azından kişisel gelişim olarak. Benden bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere endeks analizlerinde. Hoşça kalın.